Merhaba arkadaşlar, Ne Ararsan kanalına yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz.
Yanlış yaptın ya. Ne ararsan kanalına yepyeni bir video.
Evet.
Ne ararsan kanalına yepyeni bir video attık. Onunla sizlerleyiz.
Merhaba arkadaşlar, Ne Ararsan kanalından kucak dolusu sevgiler.
Hepinize.
Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Yanımda kim var? Bakıyoruz.
<laughs> He, benim o.
Burası.
Kardemir Karabük.
<laughs> Hayır, sen varsın.
Doğru mu?
<laughs> Sezgin var.
Hayır, Kardemir Karabük sporlu Sezgin diyecektim. Niye bölüyorsun?
Karabükspor'u diyebilirsin.
Dereyi görmeden şeyleri şey yapıyorsun ya.
Arkadaşlar bende Rizespor var. Bu sefer deplasmandayım. Az önce bir maç daha yapmıştık Sezgin'le. Galatasaray'la son saniye golüyle çakmıştım. Aklını almıştım. Çok konuştu. Beynini akıttım onun. Şiddet ve korku içerir. <laughs>
Artı 18 yapıştır.
Hayır, öyle bir şey yok. Bip. <laughs>
Bir kendi kendimizi de bipleriz.
Maça başlayalım. <laughs> Maça başlıyoruz arkadaşlar.
Ha, fark etmez. Nasıl olsa yeneceksin. İstersen başlama direkt yendin de.
Size bize meydan okumak için hemen şurada size göre sağ üstte hemen bir meydan.
Sağ üstte. Size göre demeyelim artık, yeter ya.
Dur artık bir konuştur ya.
Hadi, hadi başla hadi.
Ona tıklayın, bize meydan okuyun. Bu kadar yani.
Yapacağınız şu ya. 2 saattir anlatıyor işte. Oyunu başlatmayı unutmasak keşke. <laughs> Evet, bu failimizi koy videoya, tamam mı? En iyi sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Sen neden başladın? Keşke ben başlasaydım.
Aa, sen başla. Keşke, iyi ki söyledin ya. <laughs> Söylemesen var ya.
Topu sal. Sal sal sal, çok güzel. İlk dakikadan gol gelecek mi? Hayır.
Hadi oradan.
Hayır.
Hadi oradan. Sen de ne sandın kendini be? Vuh.
Taça çıkar.
Çıkmaz, yok öyle bir dünya. Bence alır. Vurur.
Nereye vuruyor? Nereye vuruyor değerli izleyiciler?
Vurmalı. Vuracak. Vursun. Peki neden vurmuyor?
Bu işler çocuk oyuncağı mı değerli izleyiciler?
Hadi, hadi bunu da açıkla.
Kim kimi vuruyor? Kim kimi götürüyor? <laughs>
Hop.
Şimdi kafayla kalecisine dönüyor.
Yerde oynasana bir.
Adeta kale... <laughs> Onu şey yapma fazla.
<laughs> Dillendirmeyeyim değil mi o konuyu?
Niye böyle yapıyorsun? Sen bana neden böyle yapıyorsun? Ben seni çok sevmiştim.
Ben attım dışarı. Bak bu iyiliğimi de hiçbir yerde unutma.
Sağ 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 sağ.
Hiçbir yerde unutma dedim ya.
Aa, dibinde adam var.
İyi ki unutma dedim.
Aa! Ayıp denen bir şey yapıyorlar ya. Bir kafayla kaleciye kadar giden top, kaleci uçtu yalnız, farkında mısın?
Ya.
Bu hata uçulur.
Tabii canım, çok çok zordu çünkü. Vurur mu kafayı?
Saçmalama. Saçmalama çocuğum.
Bence vururdu ya.
Saçmalama evladım.
Saçmalanmaz.
Bazen saçmalanır da. <laughs>
Ben olsam abonelikten çıkardım şu an.
Saçmalanır Sezgin.
Az önce.
Oh shit.
Oo!
Girse goldü.
Sesini kısa azıcık oyunun ya. Seni duymuyorum ben.
Gerçekten mi?
Kıs dedim. Kıs dedim kıs.
Kısmadım mı? Ne yaptın?
Hayır. Bas aynı. <laughs> Bak ya.
<laughs> Kapat.
Hayır, neden böyle bir şey yapıyorsun?
Kısamadım, ne yapayım?
<laughs> Hayır, adam <laughs> bin lira vermiş, makine almış, sesini kısamıyor ya.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Onu şey yapma, rakamlarla konuşma Sezgin.
Bip koy oraya.
Hoppa!
Oha.
<laughs> Ne alakası var?
Buradan gol atarım.
Adam 10 numara diye verdi bak.
Buradan gol atarım.
Bu adam 10 numaraya hata yapmaz diye düşündü hakem.
Dedi o düştüyse bir bildiği vardır dedi.
Bir bildiği vardır dedi. Saçma, vurma. Vurma. Vurma değil. Allah.
Neden öyle olduğunu ben biliyorum.
Kendimi tokatlayacağım valla. Dirseğimle vuracağım ya.
Bak bak dur dur. Bak ne yapacağım. Bak şimdi.
Çok açma.
Tamam.
Tamam mı?
İşte bu yetmiyor mu işte ya? Bu yeter.
Yetmiyor.
Yani Bluetooth dinle sen.
Ya benim için fark etmez. Bana her yer Paris'te.
<laughs> O zaman ne konuşayım da? Artistliğin ne lüzumu var?
Oo, ne pas attım. Oo. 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 Aa.
Oo. Evet. Ah be oğlum. Ya çok yavaş kalıyorlar. Hızlı olsalar biraz çok güzel olacak.
Hop. Şş. Yavaş.
Çok da güzel, hoş olacak.
Yavaş.
Yavaşın.
Oo. Oo.
İyi yaptın onu ya. Dümdüz vursan kesin yerdim yani.
Oo.
Çünkü sağdan soldan atamıyor. Düz atabiliyor bir tek.
Girmeyince girmiyor ya. Allah utandırmasın ama bu maçı da kazanırsan çok utanacaksın ya. Vurdu kafayı. Vuramıyor kafayı. Hadi.
Ya sen herkesi kendin mi sandın ya?
Bak ya neler yapıyor. Berabere kalmak için elinden geleni yapan bir Sezgin izliyoruz.
Evet, hep öyle derler. Ah be oğlum. Şu top geçmeyecekse zaten ne geçecek ya abi?
Oh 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 oh. Oh oh. Oğlum bu kaleciler niye ele alma?
Sana mı soracak?
El var.
Ya abi. Neden ya? Ya yeter ya. İsyan edeceğim şimdi.
Ne oldu?
Foul, penaltı, korner. Taç.
Aa, offside dedi.
Evet. Doğru söylüyor.
Hepsi var diyorsun. Oh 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 oh.
Alsana oğlum.
Penaltı versene.
Oha, oha, oha.
Ya şerefsiz ya.
Penaltı dedi ya. Penaltı utanmadı, penaltı dedi ya. Penaltı demeye de utanmadı ya. Abi ben o topu almadım mı?
Oha, o nasıl çıkma be.
Çıkar be. Hiç koşmayacağım.
Değişiklik olsun. Diye içime çek beni.
Gol mü? Aa, değilmiş tüh, bak gördün mü? Biraz geç tepki verdim ama olsun.
Hadi aldık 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 aldık. Aldık aldık.
Çok vurdum ya. Bildiğin gibi değil yani. Bak salak. Ay ayağıma bir şey değdi resmen. Aynen öyle dedi yani. Oo, oyuncu bunlar.
Oo, o adam neden foul vermedi bana?
Vurdu. Bir daha gol geldi be. İşte bu be. Hemen bir gol sevinci hemen. Bu mu?
2 saattir, 2 saattir, 2 saattir oynamıyorsun.
O kadar heyecan yaptım. Bu mu gol sevinci?
2 saattir oynamıyorsun.
Buradan Çelik İş Sendikası'na selam olsun.
Yemin ederim bak bu sefer de bak ilk atanda golü attın ya.
<laughs>
Yok böyle bir şey. İlk şutun ya.
Bu gol benden Çelik İş Sendikası'na geçsin. Neresi olduğunu bilmiyorum ama sponsormuş adamlar yani sonuçta.
Aha güzel. Güzel güzel kaptırdım.
Ben kaptırmadım. Dedim ki sana da bir şans vereyim bakayım gol atabilecek mi? Sen de o şansı şu an teptin.
Gol mü? Abi neden kaçıyor ya?
Teptin yani resmen. <laughs> Sen tanırsın bu.
Petrucci.
<laughs> Sen tanırsın Aksa jeneratörü.
Yakın ilgim var. <laughs>
Yakinen, çok yakinen.
Buradan Aksa Jeneratör'e selam olsun. <laughs> Diyoruz o zaman.
Evet, fiyatları biraz düşürün ya <laughs> diye. İsyan edelim. 20 tane abonemiz var. Ulaştırırlar belki.
Ya kimse gol atayım demiyor ya.
Ben dedim.
Abi sal topu. Sal topu biraz.
Abi salmayın topu.
Penaltı ver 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 ver.
As. Yok offside.
Penaltı.
Bana foul yapmışsın.
Sana ne foul yapacağım ya. Bak ver penaltıyı.
Penaltı değil ya.
Yok artık.
Şunu oraya vurursun sen şimdi. <laughs> Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Atma demiyorum sana, gene atarsın. Ama bu kez golü 90'ı yersin. IQ'un mu? Hop. Ya yemin ediyorum karambolden şut çekmeye çalışıyorsun ya. Bak karambol, hep karambol.
Abi yapma ya, yapma ya.
Bak bak maç bitecek bak. Bak bak.
46. dakikada maç mı biter be?
<laughs> Daha atmadan maç bitti, gördün mü?
Var ya çok zaman oynuyorsun ha. Bakar mısın ya, istatistiklere bakın artık valla bak. Valla bak öldüreceğim seni bak.
Bakın utansın şu. Bak bakın utansın. Utansın ya. Şş.
Aa ben başlıyormuşum. Heyecan yaptım, top kapmaya bastım, başladı adamlar.
Ah be. Top böyle alınır. Fake öyle atılmaz, böyle atılır. Pas öyle yapılmaz, böyle yapılır. Görüyor musun? Bak bunlara pas diyorlar. Çalım atılmaz. Hiçbir şekilde çalım atılmaz.
Ne yapar?
Evet.
Tutulur mu çalım?
Yaptım ben. Onu yaptım. Ne dediyse yaptım onu.
Aa sizde.
Oo, bu ah be abi penaltı ya. Penaltı ver bir şeyler.
Hiç alakasına benzer bir şey yok.
Ya yok da olsa ya. Bu seferlik de olsun.
Alakası mı olsun? Alakası mı olsun onu söyle bana.
Olsun ya.
Ah be.
Gördün mü? Biz de böyle delikanlıyız yani.
Yoklukta giderim var Sezgin.
Oo, hacı böyle fol yapacaksan.
Folle alakası yok bunun işte. Hacı değilim ben bu arada da.
Olursun ya.
Bilgin varsa.
Olursun bir gün.
Bilgin varsa yokmuş.
Mübarek.
Mübarek.
Olursun ne var yani?
Hadi koş lan.
Ben sana hacı olamazsın demedim.
Koş vatana millete bir hayrın olsun ya.
Evet. Öyle hatalar yaparım, ben yapıyorum onları.
Alamıyor ki şerefsiz.
Ben vermiyorum. O alamıyor değil. Alamayan oyuncu yoktur. Kaptırmayan oyuncu vardır. Oha!
Oo, bırakın.
Takla attı.
Bırakın bir şeyler olsun burada. Gol yiyelim bırakın.
Bırakın, bırakın, bırakın.
<laughs>
Bırakacaktınız, gol yiyecekti hani. Geri pas.
Haydi çocuğum. Haydi bakalım. Bu gol olsun.
Olsun ya hemen sen yeter ki iste ya. Ver bak nasıl gol atacağım şimdi sana. Gitme demeyelim sen. Ya ağzıma takıldı ya.
Vur lan, vursana lan, vur lan. Allah cezanı versin. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok hoşuma gitti ya.
Sen ona mı kızayım, sana mı kızayım ya?
<laughs> Eli boş kalmasın.
Sana mı, ona mı?
Oyna hadi oraya, şurayı çevir şöyle oyna öyle. <laughs> Güzel oluyor. <laughs> Hop bak bak kaleciye bak bak. Bak buraya atıyormuş gibi yapıyor. Hop atmıyor. Buraya atıyormuş gibi yapıyor. Hop atmıyor. Böyle sonra geliyorsun sen.
Hadi oğlum atsana.
Tak. Zaman oynuyorum belki sana ne ya.
Nasıl bana ne?
Seni ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendiriyor, asıl orası ilgilendiriyor.
En çok seni ilgilendiriyor değil mi? Bak pas veriyormuş gibi yaptım. Vermedim. Kaptırdım topu. Nasıl? Güzel taktik değil mi? Burada da sana pas vermişin gibi yaptırdım. Yapmadım.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Anladın mı?
<laughs> Sen ne anlatıyorsun?
Ya gole giderken ben böyle seni şey yapıyorum.
Beynimi yaktın ya.
Bitiriyorum seni gole giderken.
Üçkağıtçı ya. Hop. Ne oluyor lan? <laughs> Allah cezanı versin nasıl? <laughs>
Osma yap abisi. Öyle bir kaçan gol yok ya. Nasıl kaçtı o ya? Niye bastın ya? Ben izleyecektim.
Uf, izleme.
Pozisyon tekrarı açayım mı?
Geri sar bir daha izle. Of. Ay ben ne yaptım?
Ay mı? Allah seni ne yapmasın? Ay dedi ya. Yanarım yanarım, neye yanarım biliyor musun?
Gol girmedi, girmedi, gol gel.
As! Yeter ya!
Oh. Oh. Sonunda be.
Masanın köşesinde teğet geçti elim yalnız.
Sonunda be. Oh be, toparlanıyorum galiba. Bu oyunda da kendimi toparlamaya başladım.
Sen öyle sanıyorsun. Öyle sanman için sana fırsat verdim.
Organize işler bunlar. İşimize işler bunlar.
Şöyle yapayım mı? Gol atarken şöyle vurayım mı sana? Nasıl olsa sen beni ittiremiyorsun.
Nasıl olsa ben seni mi ittiremiyorum?
He.
Bir koruyucu istediği herkesi istediği zaman ittirebilir.
Ya ittirirsin de ben gitmem.
Vurdu gol!
<laughs> Ben bundan sonra öyle güleceğim ya. <laughs> Çok iyi ya.
Boş kaleye gol atamadık ya. Görüyor musunuz ya?
<laughs> Çok sağlam güldü ya. Allah helal olsun bana.
Nereden geliyor aklıma böyle saçma sapan şeyler ya?
Oğlum hiç akla değer bir şeyin yok ya. Hayır, hayır, hayır. Süper.
Os.
Bak bunları son zamanlarda çok iyi kaçırıyorsun ha. Bak.
Vallahi ya. Arar. Arasın ya. Bu sefer de böyle olsun.
Bugünlük de böyle olsun.
He.
Gideyim de topu alayım demiyor hiç kimse ya.
Offside'a kalırdı vallahi. İyi ki gitmedi. Bir şeyler oldu lan.
Nasıl bir şey oldu?
Hiç farkında değilim ne olduğunun da bir şeyler oldu yani.
Ne gibi?
Hiç hoş bir şeyler olmadı. Şu an sanki kol bozuldu.
<laughs>
Telefonu açmadım ondan mı beddua mı yedim acaba?
Gol mü bozuldu dedi? Bir şey bozuldu dedi. Ne bozuldu dedi sen?
Kol bozuldu kol.
Gol
Fol. Hoca fol. Hoca o da fol değil. Gözün çıksın hoca senin. Gözün çıksın ya. Adi aşağılık. <laughs> Aklıma bir şey geldi demeyeceğim onu ya. Kemalcan çok kızar bana.
Offside. Gevşek yalancı mı?
<laughs> He, o.
Kemalcan'ı saygıyla anıyoruz. Aha ne pas attım ha. Top gitmiyor. Çok gerçekçi yapmışlar.
Benim pasım daha güzel.
Orayı çok gerçekçi yapmışlar. Top gitmiyor.
Bir tek oraya yapmışlar zaten.
<laughs> Aa.
Uzatma varsa oynayalım be. <laughs> Oynayalım vallahi oynayalım.
Aa.
<laughs> Azıcık gol atayım.
Aa.
Çok içimden geldi ya. Kim bu?
Aslında normal bir maç yapıyor olsak Eto'ya benzemiyor mu bu?
Yatabare mi? Benzemiyor.
Bence de. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere
Sıyırıyoruz biz kafayı gittikçe.
muhteşem oynadığım bir maçta daha şanssızlıktan dolayı
Şanstan dolayı yenilmediğine. Abi bu adamın şansını ben çözemedim ya.
and içerim.
İçersin sen. Ne bulduysan içiyorsun zaten. Beni yenecek diye veriyorlar eline. Al bunu iç, Sezgin'i yenersin diyorlar. İçe içe bu hale geldi. Çok sıcak oldu burası.
Işıklar.
Bildiğin gibi değil.
Işıklar.
Yanıyorum şu an.
Arkadaşlar bu videomuzu daha izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Tamam.
Sağımızda solumuzda her tarafımızda videolar var ve bir de abone ol butonumuz var. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.